Evet gençler merhabalar. Hepinizin e, Ramazanı hayırlı olsun inşallah. E, Allah bu günleri de aratmasın. E, düzenli bir şekilde çalıştığımızı düşünerek geçen haftada kaldığımız yerden devam edeceğiz. İndüksiyon akımına kadar geldik. E, manyetizmada sevgili gençler en önemli kısımlardan bir tanesi may- indüksiyon akımı. O açıdan sizden de bugünkü dersimize çok fazla ilgi göstermenizi istiyorum. Sizi fazla sıkmayacağım. Bir yirmi beş otuz dakika en fazla ders yapacağız. Sonra bir on dakika ara vereceğiz. Sonra tekrar kalan kısımdan bol soru çözeceğim çünkü. Ve ardından da dersimizi bitirmiş olacağız. Evet gençler, en güzel günler sizlerin olsun. Ve e, hep beraber şu güzel bir elektrik dersi yapalım. İnşallah güzel bir indüksiyon akımı konusunu işlemiş oluruz. Evet arkadaşlar, başlıyorum hazırsanız. Başladım. Evet. Öncelikle manyetik akım nedir? Manyetik akım ne anlama gelir? En önemli kısım burası. Buradan lütfen dikkat edelim. Bir yüzeyden birim zamanda geçen manyetik alan çizgi sayısına biz manyetik akı diyoruz. Neymiş? Bir yüzeyden birim zamanda geçen manyetik alan çizgi sayısına biz manyetik akı diyoruz. Ve neyle gösteriyormuşuz arkadaşlar? Fi ile. Bu büyük harf oluyor, bu küçük harf oluyor. İle gösterilir. Birimi Weber'dir arkadaşlar. Peki nasıl bir şey? Bakın. Ben şöyle söyleyeyim size. Şöyle bir kağıt katlamaya çalıştım. Bakın. Levha şu şekilde bakın. Bu bir levha olsun. Şu şekilde yerleştirilsin. Manyetik alan çizgileri şöyle dik gelsin. O zaman bütün çizgiler ne yapar? İçinden geçer. Bakın bir noktadan şöyle bir noktadan B kadar geçtiğini düşünün. O zaman yüzey alanı A ise O zaman fi eşittir B çarpı A kadar geçer. Yani bir daha bakın. Şu bir dikdörtgen levha olduğunu düşünün. Buradan B manyetik alanı geçiyor içinden. B manyetik alan. İçinden geçen toplam çizgi sayısı manyetik akıyı veriyor. Bakın bir de şöyle düşünelim. Su akımı düşünüyorsunuz. Borunun içinden geçen toplam su miktarına su akımı denir. Değil mi? Bir su akımı düşündüğünüzde bir borudan birim zamanda geçen su miktarına biz su akımı diyoruz. Diyelim ki şöyle bir boru olsun. Bunun içinden geçen su akımı. Kalınlık, yani şuradan geçen su miktarı ne kadarsa buna su akımı diyoruz. Veya bir iletken tel düşünün. İletken telden geçen yük miktarına biz ne diyoruz? Akım şiddeti diyoruz değil mi? Yani elektrik akımı diyoruz. Buradaki akı ise manyetik akı. Öyle düşünün yani. Ne demek istedim? Bakın şöyle bir dikdörtgen levha olsun veya kare levha fark etmiyor. Buradan birim zamanda geçen manyetik alan çizgi sayısına biz ne arkadaşlar? Manyetik akı diyeceğiz. Peki şimdi biz diyelim ki şu halde dik iken hepsi içinden geçiyor. İçinden geçer mi? Geçmez. O zaman ne olur? Sıfır olur. Yani arkadaşlar dik olduğu zaman fi, şuradaki fi eşittir B çarpı A iken eğer bir açı varsa fi eşittir B A kosinüs alfa formülüyle arkadaşlar. Demek ki şöyle dik olduğu zaman fi eşittir B çarpı A. Eğer D ise bir açı varsa fi eşittir B A alfa formülüyle bulunur gençler. Evet, şu anda gençler bir for, e, sorunumuz var mı? Ne dersiniz? Devam ediyorum gençler. Devam ediyorum. İndüksiyon elektromotor kuvveti nedir? Ne demektir? Şimdi hep beraber bakalım. Arkadaşlar, birim zamandaki manyetik akı değişimine indüksiyon elektromotor kuvveti denir. E eşittir eksi delta fi bölü delta t formülüyle bulunur. Buradaki eksilik nedir? Buradaki eksilik yön belirtir. Neden? Çünkü kendisini oluşturan manyetik alan değişimine ters yönde bir manyetik alan oluşturduğu içindir. Eksi büyüklük anlamına gelmez. Şimdi bu şekilleri yeniden ben size yeni bir sayfa düzeninde çizmeye çalışayım. Beraber bakalım gençler. Şimdi Diyelim ki arkadaşlarım elimde şöyle bir halka var. Ve biz bir mıknatısı N kutbu S kutbu hızla halkaya doğru yaklaştırsak. O zaman buradaki halkadaki bakın şöyle bir halka var ve mıknatısı alttan aşağıdan yukarıya doğru hızla yaklaştırıyor yukarı doğru. Şimdi o zaman ne olur? Az önce dedik ki bir, kendisini oluşturan manyetik alan değişimine ters yönde bir manyetik alan oluşturur. Bu şu anlama geliyor. Tel üzerinde oluşan manyetik alan artıyorsa ters yönde, azalıyorsa aynı yönde bir manyetik alan oluşturur. Şimdi bakın, burası çok önemli, herkes dikkat etsin. Sevgili gençler, mıknatısı hızla yaklaştırdığın zaman yukarı doğru hani manyetik alan çizgileri N'den çıkar S'ye doğru gelir ya, bu şekilde. Yukarı doğru olan çizgi sayısında bir artış olur. Eğer çizgi sayısında artış oluyorsa ne yapacak? O da ters yönde bir manyetik alan oluşturacak. Yani arkadaşlar halkamızda ne yapıyor bakın? Ters yönde aşağı doğru bir B manyetik alan oluşturuyor. Şimdi bakın gençler. Halkamız böyle. Manyetik alan aşağı doğru. Yani baş parmak, bakın baş parmak aşağı doğru. Ve şu şekilde kavradığınızda, bakın şöyle kavradığınızda akımın yönünü bulmuş olursunuz. Bakın şu şekilde bir akım yönü oluşur. Bakın şöyle bak. Gördünüz mü? Demek ki bobin ya da tel halkada baş parmak akım yönünü ve dört pardon baş parmak manyetik alan yönünü ve dört parmak ise akım yönünü gösterir. Dört parmağın gösterdiği yön bize akımın yönünü gösteriyor bu şekilde ve biz bu şekilde bulmuş oluyoruz. Sevgili gençler, bu defa bir değişiklik yapalım. Arkadaşlarım, diyelim ki mıknatısım N yine S bu defa hızla uzaklaştırılıyor. Şimdi beraber bakalım arkadaşlar. Hızla uzaklaştırılıyorsa manyetik alan çizgileri N'den çıkar S'ye doğru geliyordu değil mi şöyle? O zaman şöyle yukarı doğru olan çizgi sayısında ne olacak arkadaşlar? Bir azalma meydana gelecek. Eğer azalırsa o zaman ne olur? Aynı yönde bir B manyetik alan oluşturur yukarı doğru. Yani arkadaşlar yukarı doğru bir B manyetik alan oluştu.
Peki yukarı doğru bir B manyetik alan oluşuyorsa o zaman bakın şöyle yukarı doğruydu. Şu şekilde kavramam gerekecek. Yani arkadaşlar şöyle kavradığımız zaman akımın yönü şu şekilde olur arkadaşlar. Demek ki sevgili gençler, öncelikle manyetik alan çizgileri artıyor mu azalıyor mu? Sığlaşıyor mu? Seyrekleşiyor mu? Eğer artıyorsa ters yönde bir B manyetik alan oluşturacağız. Eğer azalıyorsa aynı yönde bir B manyetik alan oluşturacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim şu çizimlerime, beraber bakalım gençler. Evet. Bakın iki tane mıknatıs arasına bir halkayı yerleştirmiş, sonra hızla çekiyor. Hızla çekince yukarıdan aşağı doğru olan çizgi sayısında azalma olur değil mi? Bakın halkamız şöyle. Bakın hepsi içinden geçiyor böyle. Hızla çektik. Yukarıdan aşağı doğru olan çizgi sayısında azalma olur. Eğer azalma olursa o zaman bu ters yönde bir manyetik alan oluşturur. Yani şöyle, bunda çerçeveyi de halka gibi düşünün. Şöyle bir manyetik alan oluşturur. Bu durumda manyetik alan çizgileri, pardon, akım şu şekilde olacak. Şimdi gelelim şu, bakın şuna bir bakın. Arkadaşlar e, halka şekline baktığımızda halkamız böyle. Mıknatısı aşağıdan yukarı doğru hızla getiriyoruz. Manyetik alan çizgilerini hatırlayalım nasıldı? Manyetik alan çizgileri N'den çıkar S'ye doğru geliyordu. Bakın manyetik alan çizgilerinden çıkıp S'ye doğru gelince yukarı doğru olan çizgi sayısında ne olur? Artış meydana gelir. Artış meydana gelirse bu ne yapar arkadaşlar? Ters yönde aşağı doğru bir B manyetik alan oluşturur. Bu durumda bakın şöyle düşünün. Manyetik alanın aşağı doğru olması, akımın şöyle gelmesi, yani şu şekilde gelmesi anlamına geliyor. Şimdi geldik şuraya. Bakın bu defa S kutbunu yukarıdan aşağı doğru hızla yaklaştırıyor. Şimdi manyetik alan çizgileri nereden nereye doğruydu? N'den çıkıp S'ye doğruydu. Şimdi N'den çıkar S'ye doğru yukarıdan bakın şöyle gelip aşağıdan yukarıya doğru çizgiler oluşur. Aşağıdan yukarıya doğru çizgiler oluşunca bu durumda arkadaşlar hmm, yukarı doğru çizgiler oluşunca o zaman artmış olacak. Bu da ters yönde aşağı doğru bir B manyetik alan oluşturacak. Bakın aşağı doğru bir B manyetik alan oluşabilmesi için şu şekilde kavramam gerekecek. Bakın şöyle kavramam gerekecek. Bu durumda akım yönü bu şekilde olacak gençler. Evet. Şimdi şu ana kadar var mı anlaşılmayan bir şey? Bırak arkadaşlar, geçiyorum. Sanırım yok. Geçtim.
Evet, yine az önceki arkadaşlar söylediğim kısımla ilgili olarak e, benzer şekilde şöyle bir bobin olsa mıknatısı yaklaştırsak akım hangi yönde olur, uzaklaştırsak ne olur, manyetik alan içine halkayı yerleştirsek ve gezdirsek ne olur gibi soru tarzlarıyla karşılaşıyoruz. Şimdi birinci duruma beraber bakalım gençler. Arkadaşlar şimdi mıknatısı hızla bobine doğru yaklaştırdık. Mıknatısı hızla bobine doğru yaklaştırdığımız zaman içinden geçen çizgi sayısında böyle artış olmaz mı arkadaşlar? Eğer içinden geçen çizgi sayısında bu şekilde artış olursa bobin ne yapar? Ters yönde bir B manyetik alanı oluşturur. Bu durumda ters yönde bir B manyetik alan oluşursa o zaman bakın baş parmak bu tarafa doğru bu şekilde kavrarsınız. Bakın bobin sonuçta şöyle bir halka olduğunu düşünün. O zaman manyetik alan bu tarafa doğru olacak. O zaman halkayı şu şekilde kavrayacaksın. Anlaşıldı mı? Bakın. Ne hocam alttan şu şekilde değil de şöyle üstten. E baş parmağın bu tarafa doğru olması lazım. Bu taraf olabilmesi için de ne yapmam lazım? Şöyle alttan kavramam lazım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki bunu hızla yaklaştırdığım zaman içeri doğru giren çizgi sayısında ne olur gençler? Artış olur. İçeri doğru giren çizgi sayısında artış olursa bu ne yapar? Ters yönde bir B manyetik alan oluşturur. Sonra baş parmak bu tarafa doğru olur. Yani ne yapacağım? Şöyle kavrayacağım. O zaman arkadaşlar ne oldu? Şu şekilde alttan girdiği için bakın akım bu şekilde olur. R direnci üzerinden bu şekilde bir akım oluşmuş olur. Evet sevgili arkadaşlar, ikisine baktığımız zaman e, bu defa N S'yi hızla uzaklaştırıyor. E, yalnız bobinin e, sarımlarının bağlanması değişik. E, dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar manyetik alan çizgileri N'den çıkıp S'ye doğru geliyor muydu? Yani şöyle N'den çıkacak, S'ye doğru gelecek mi? Çıkacak, S'ye doğru gelecek. Çıkacak, S'ye doğru gelecek. Şimdi manyetik alan çizgileri N'den çıkıp S'ye doğru gelecekse bu durumda içeri doğru giren çizgi sayısında azalma olmaz mı? Çünkü ne yaptın sen? Mıknatısı uzaklaştırıyorsun. Mıknatısı uzaklaştırdığın için içeri doğru giren çizgi sayısında mecburen azalma olacak. O zaman eğer azalma oluyorsa aynı yönde bir B manyetik alan oluşur. Bakın azalma bu şekildeydi. Hani N'den Çıkıp S'ye doğru geliyordu. O zaman bu şekilde bir azalma meydana geliyor. Bu durumda arkadaşlar <clears throat> manyetik alan çizgileri azaldığı için aynı yönde bir B manyetik alan oluştu. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Arkadaşlar baş parmak bu B'yi gösterecek. Ne yapacağım arkadaşlar? Şu şekilde kavrayacağım. Bakın dört parmağın dönme yönünü. Dönme yönü yukarıdan gittiği için o zaman bu tek bu şekilde olacak. Yani arkadaşlar yine R direncinden bu şekilde bir akım oluşacak. Oluşan bu akıma biz ne diyoruz? İndüksiyon akımı diyoruz arkadaşlar. Temel mantığı bu. Arkadaşlar bu kısmı öğrenince gerisi kendiliğinden gelecek. Şimdi sizle devam edelim. Bu defa düzgün bir B manyetik alanı içine tel halkayı şekildeki gibi içine alırken <coughs> hepsi içindeyken ve dışarı çıkarken arkadaşlar indüksiyon akımı oluşur mu oluşmaz mı? Oluşursa hangi yönde, oluşmazsa hangi yönde gibi soru tarzlarıyla karşılaşacağız. Sevgili gençler, aslında bu da çıkmış bir üniversite sınav sorusudur. Ö S Y M'nin sevdiği tarz bir soru tipi. Sevgili gençler, şimdi bakalım. Evet. Görmüş olduğunuz şey, bakın şöyle düzgün bir B manyetik alan. Bu manyetik alan içine halkayı şöyle koyduk. Sonra hepsi içinde bir de şu şekilde dışarı çıkarıyoruz. Öyle düşünün yani. Şimdi halka manyetik alan içine girerken, şimdi manyetik alana bakarsanız manyetik alan içeri doğru değil mi? O zaman içeri doğru olan çizgi sayısında ne olur? Bir artış meydana gelir mi? Değil mi? Eğer halka içine girerse o zaman içeri doğru olan çizgi sayısında bir artış meydana gelir. İçeri olan bir e, çizgi sayısında artış meydana gelirse bu durumda bu ne yapacak? Madem artıyor, içeri doğru çizgi sayısında artış var. O zaman bu ne yapacak? Ters yönde bir B manyetik alan oluşturacak. Yani arkadaşlar şöyle kavrayacağız. Bakın halka şöyle giriyor. Şu şekilde kavrayacağız. Dört parmağın dönme yönü manyetik alanın yönü verir. O zaman akım ne olur? Bu yönde olur. İkincisine baktığımızda arkadaşlar. İkincisinde az önce dedik ki manyetik akı değişimine indüksiyon akımı denir. Arkadaşlar hepsi içindeyken içinde bir değişim olmuyor ki. Yani akı değişimi olmuyor. Bir artış veya azalmanın olması gerekiyor ki E M K oluşsun. Eğer artış veya azalma yoksa E M K'dan bahsedemezsiniz.
Bu nedenle lütfen dikkat edelim. Arkadaşlarım hepsi manyetik alan içindeyse kesinlikle akı değişimi sıfırdır. Bu durumda manyetik akı sıfırdır. Yani değişimi sıfırdır tabi. İndüksiyon akımı oluşmaz arkadaşlar. Şimdi geldik çıkarken. Arkadaşlar halka manyetik alan dışına çıkarsa o zaman içeri doğru giren çizgi sayısında ne olur? Azalma olur. Çünkü bir bölümü dışarı çıkıyor. Azalma olursa bakın halkayı dışarı çıkarırken içeri doğru giren çizgi sayısında azalma olursa o zaman ne yapacak? Aynı yönde bir B manyetik alan oluşacak. Bu durumda şöyle çevireceğiz. Dört parmağın dönme yönü manyetik alanın yön ak, indüksiyon akımının yönünü verir. Affedersiniz. İndüksiyon akımının yönünü verir. Bu durumda arkadaşlar e, akım bu şekilde oluşmuş olur gençler. Evet. Sevgili gençler, şu anda var mı bir problem? Geniş anlatmaya çalıştım. Eğer problem yoksa devam edeceğim. Evet gençler, şöyle bir sorumuz var. Alanı sıfır nokta dört metrekare olan tel çerçeve X Y düzlemindedir. Sevgili gençler, şimdi siz de X Y düzlemine bakın, beraber bakalım. X Y düzlemindedir. Bakın şu X düzlemi, şu da Y düzlemi. B eşittir otuz Tesla olup Y yönündedir. Evet. Çerçeve ok yönünde X ekseni etrafından döndürülerek sıfır nokta üç saniyede X Z eksenine getiriliyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şu da bize doğru değil mi? Bakın bu X ekseni, bu Y ekseni, Z ekseni de bize doğru olan eksen. Şimdi bizim çerçeve sevgili gençler, az önce bir çerçeve çizmiştik. Çerçevemiz X Y düzleminde. Şöyle gösterdim. Sonra ne diyor? Bu X ekseni etrafında döndürülecek. Döndürdüm. X Y'ye getirdim diyor. Ha, şuraya getirdi. Anlaşıldı mı? Bakın. Şöyleydi. Manyetik alan yukarı doğru bakın. B yukarı doğru. Şu şekilde içinden geçen çizgi sayısı şu an sıfır. Ve ne yaptı? Arkadaşlar şu hale getirdi. O zaman bütün çizgiler, yani şu hale getirdi. Bütün çizgiler içinden geçmiş oldu. Değişim ne? sıfır, sonra B A. O zaman son B A, ilki de sıfır, değişim B A kadar olur arkadaşlar. Şimdi gelelim sorunun çözümüne. Diyor ki E M K eşittir, hatta ben çözdüm şuraya ama beraber yeni bir sayfada çözelim. E M K Eşittir eksi delta fi bölü delta t. Eksilik ne belirtiyordu? Yön belirtiyordu. Şu an bizle ilgisi yok. Değişim. Son B A. İlki de sıfır bölü geçen zaman dedim. Daha sonra bakın. E M K eşittir. B'miz ne kadar? otuz. Alan sıfır nokta dört bölü e, sıfır nokta üç saniye. Buradan da kırk mı çıkıyor? Evet. üç kere dört on iki bölü üç dört, evet kırk volt. Yani gençler kırk voltluk bir E M K oluşur. Evet. Var mı bir problem? Sevgili canlar. Geçiyorum. Evet. <clears throat> Evet, mıknatıslar şekildeki gibi ok yönünde hareket ediyorlar. Hangi halkalarda indüksiyon akımının yönü doğru olarak verilmiştir diyor. Hangi halkalarda indüksiyon akımının yönü doğru olarak verilmiştir diyor. Evet. Şimdi net bir şekilde görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Evet, bir tane birinci halkamıza bakalım şimdi hep beraber. Sevgili gençler, halka bu şekilde. Mıknatısı ne yapıyor? Yukarıdan aşağı doğru hızla yaklaştırıyor. Şimdi size mantığına bir bakalım. Manyetik alan çizgileri N'den çıkıp S'ye doğru geliyordu. N'den çıkar S'ye doğru gelir. N'den çıkar S'ye doğru gelir. Manyetik alan çizgileri bakın bu hızla aşağı doğru gelirse içeri doğru giren çizgi sayısında ne olur? Artış olur. Artış olursa ne yapıyordu? Kendisini oluşturan nedene ters yönde bir manyetik alan oluşturuyordu. Yani yukarı doğru bir B manyetik alan oluşturacak. O zaman sağ el kuralı gereği şöyle sardığım zaman dört parmağın dönme yönü manyetik alanın yönüdür. Yani pardon e, indüksiyon akımının yönüdür. Bu durumda bu şekilde bir indüksiyon akımı oluşur. Dediği doğrudur. Yani akım doğru verilmiştir. Geldik buraya.
Manyetik alan çizgileri N'den çıkıp S'ye doğru gelmiyor muydu? Şimdi bak. N'den çıkar S'ye doğru gelir. N'den çıkar S'ye doğru gelir. Şimdi biz bunu hızla yaklaştırıyorsak aşağıdan yukarı doğru olan manyetik alan çizgi sayısında ne olur? Artış olur. Artış olursa o zaman bu ne yapacak? Ters yönde aşağı doğru bir B manyetik alanı oluşturacak. Yani bakın şöyle düşünün. Yukarı doğru çizgi sayısında artış oldu. O zaman dört parmak, baş parmak aşağı doğru, içeri doğru bu şekilde kavrayacağız. O zaman dört parmağın dönme yönü e, indüksiyon akımının yönüdür. Bu durumda verilen yön tersidir. Yani yanlış verilmiştir. O zaman iki yanlıştır. Geldik üçüncüsüne. Sevgili gençler, üçüncüsünde e, mıknatısı hızla uzaklaştırıyor. Hızla uzaklaşırsa manyetik alan çizgileri N'den çıkar, S'ye doğru gelir. N'den çıkar, S'ye doğru gelir. Yukarı doğru olan çizgi sayısında azalma olur. Çünkü sen mıknatısı ne yapıyorsun? Uzaklaştırıyorsun. Azalma olursa o zaman ne yapacak? Destekleyecek. Yani aynı yönde bir B manyetik alan oluşturacak. Aynı yönde B manyetik alan oluşturursa bu şekilde kavrarız. Yani şöyle kavradığımızda akım yönü bu şekilde verilmiş olur. Doğrudur gençler. Peki sonuç bir ve üç K ve L M doğru olarak gösterilmiştir. Bu durumda arkadaşlarımız buradan e, çıkan sonuç cevap K ve M'dir arkadaşlar. Evet, isterseniz bir ara verelim. Sevgili gençler, bir on dakika sonra buradan devam edeceğiz. Çünkü yaklaşık bir nereden baksanız yirmi beş otuz dakika daha sürer. Ee, o açıdan sorun olmasın. Sizler de bir on dakika şöyle bir uzanın, keyfinize bakın. Buradan devam edeceğiz arkadaşlarım. on dakika sonra tekrar görüşelim gençler.